Biz takımca avazayız. Birbirimize veriyoruz. Her gün her gece. Çak çak. Kızlara böyle bacaklarına öyle bakıyoruz ki of.
Ama
Maçlardan önce boşalıp her zaman yeniliyoruz zaten. O yüzden cenabetiz.
Tamam oradan şey söyleme.
birbirimize sokuyoruz. Melo yeter artık be.
Kızları hep sokuyoruz.
Efe de zaten burada.
Bitti ki. Söyledim.
Hayır, devam edeceğim.
Bir tane vursun ki. Devam et.
Nasıl?
Eren yeter ya.
Devam et lan.
Ne?
Zaten Efe de 31 hareket <laughs> maskara.
Ya manyak mısın?
Her maçtan önce.
Çek beni bak bir şey yapıyorum ben.
Aç abi. Evet, evet.
Ha, her maçtan önce
Yavaş konuş.
voleybol maçlarında kızların bacaklarına bakıyoruz.
Kızlara çarpmıyoruz. Birbirimize çarpıyoruz.
Ha, aynen.
Söyle.
Birbirimize bakıyoruz.
Ya biz kızlara çakmıyoruz.
Zevk aldım salak.
Tamam.
Evet.
Birbirimize çakıyoruz. Ha, devam ediyor değil mi?
Hı.
Ha, kendimizden küçüklere elletiyoruz.
Gül bakayım bir.
On değil.
Söyle.
Bak. Siz benimle dalga geçiyorsunuz ama benimki 20 santim.